Parayı buradaki bankamatikten yatırmış beyim.
Herif duvarcı. Çevrede ne kadar inşaat varsa tek tek bakın.
Emredersiniz beyim.
Hadi bin.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
İyi akşamlar. Biz inşaatlara çalışan bir taş ustasını arıyoruz da. Adı Seyit Zahir.
Hayırdır? Ne arıyorsunuz?
İstanbul'a yeni geldiğini duyduk da yakınımız olur kendisi.
Adı ne demiştiniz?
Seyit Zahir.
Seyit. Burada çalışır. Çok iyi bir insan.
Öyledir. Peki nerede oturuyor biliyor musunuz?
Yok bilmem ama yarın sabah 8 gibi burada olur.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Çok da ihtiyacım vardı.
Eğer onu aradığımızı kendisine söylemezsen yarın bu paranın hepsini sana vereceğim. Anladın sen beni değil mi?
Anladım.
Ama ötersen parayla birlikte canını da alırım senin.
Söylemem.
İyi. Paranı yarın vereceğim.
Kaderini kendin yazdın Seyit.
Zühre. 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 Şş, şş, şş. Korkma. Rüya görüyordun.
Seyit.
Geçti.
Çok korktum. Çok kötü bir rüya gördüm.
Geçti. Ben buradayım. Korkma.
Allah'ım. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Su ister misin? Ben buradayım. Korkma.
Zühre yemiyorsun gene.
Aç değilim.
Ama yemen lazım. Biraz zorla kendini lütfen. Hadi. Ben çıkıyorum yoksa işe geç kalacağım.
Seyit. Gitme.
İşe gidiyorum.
Biliyorum. Ama ben çok kötü bir rüya gördüm. Hiç iyi değildi. İçimde bir sıkıntı var. Ne olur gitme.
Bak bakayım bana. O sadece bir rüyaydı. Gerçek değil. Merak etme. Akşama dönmüş olacağım. Anne kalkma. Hadi afiyet olsun, siz kahvaltınızı edin.
Bütün işçiler çalışmaya başladı. Nerede bu herif? Bekçi bize yamuk yapmış olmasın? Çağır şunu gelsin.
Gel bakalım Bekçi Efendi. Gel gel biraz konuşacağız seninle.
Hayırdır?
Beyim görmek istiyor seni, gel.
Seyit nerede?
Ne yapıyorsunuz? Gelir şimdi. İndirin silahı.
İstersem indiririm, istersen beynine sıkarım. Beni satanı da köpeklere yediririm. Anladın mı?
Anladım.
Niye gelmedi o zaman? Haber mi verdi?
Yok öyle bir şey. Yemin ederim yok. Vallahi yok. Şimdi gelir. Trafiğe takılmıştır. Onun motoru bu. Seyit bu geldi işte.
Kaybol. Kaybol dedim.
Gel bakalım Seyit gel. Oyun bitti. Gün ödeşme günü.